Merhaba, yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle varlığı bir dert, yokluğu bir yara olan bir konuyu konuşacağız. Napolyon'un da söylediği gibi para, para, para. Günümüzde dünyadaki para politikalarını belirleme konusunda belki istediğimiz bir seviyede değiliz. Ama ilk para bundan tam 2700 yıl önce, M.Ö. 7. yüzyılda tam da bu topraklardan çıktı. Meşhur tarihçi Herodot tarihinde ilk paranın ilk defa Lidyalılar tarafından kullanıldığını yazar. Hem de bizim için hiç de uzak olmayan bir yerde. Ege'nin Manisa ilinin Salih ilçesindeki Sart Irmağı'nın hemen yanında. İlk para altın ve gümüşten madene darp edilerek basılmış. Bu nedenle günümüzde de hala paranın basıldığı yere darphane denir. Darp edilerek başlayan paranın tarihi de daha sonra kağıt paralara ve günümüzde de dijital paraya kadar uzandı. Bu kısa tarihi girişten sonra gelelim bu videonun konusuna. Para her şey midir? Para her şey değil midir? Para her şeydir. Para her şey değildir. İnsanlık tarihi kadar uzun bir geçmişi olan bu konu görünen o ki dünya var olduğu müddetçe devam edecek. Bu iki görüşün de ayrı ayrı savunucuları vardır etrafımızda. Çok ciddi bir münazara konusudur. İki görüşün de taraftarları güçlü gördükleri yanları ileri sürerek kendi düşüncelerinin haklı olduklarını savunurlar. Paranın her şey olmadığını söyleyen grup, paranın sevgiyi, sağlığı ve mutluluğu satın alamayacağını, hayatta para biriktirmeden daha önemli şeyler olduğunu söylerler. Paranın mutluluğa giden altın bir bilet olmadığını savunurlar. Mesela para ile sevgiye dayalı bir ilişkiyi satın alamaz, para size hastalık olmayan bir hayat sağlayamaz derler. Diğer grup da paranın hemen hemen her şeyi satın alabileceğini, hayat kalitesini ve mutluluk seviyesini arttırabileceğini söylerler. Mesela para zamanı kullanma konusunda bizlere özgürlük verir. Sevdiğimiz şeylere daha çok vakit harcamamızı ve sevmediğimiz işlerde çalışma zorunluluğu olmamasını, sağlığımızı korumaya yönelik her türlü olanaktan istifade etmeyi sağlar derler. Bütün bunları birlikte düşününce aslında her iki grubun da kendilerine göre haklı söylemleri olduğu çok açık. Bu da bizi şöyle bir sonuca götürüyor aslında. Para her şey değildir ama para önemli bir şeydir. İşin sırrı parayı hayatımızda nereye konumlandırdığımızda ve nasıl kullandığımızda gizli. Diğer bir ifadeyle para mı bizi yönetiyor yoksa biz mi parayı yönetiyoruz? Gelin paranın rolünü birlikte konuşmaya başlayalım. Öncelikle şunu netleştirelim. Para kendi başına ne iyi ne de kötü bir şeydir. İnsan olarak onu hayatımızda nereye konumlandırdığımıza ve nasıl kullandığımıza bağlı olarak iyiye veya kötüye dönüşür. Bir şeyin değeri bizim onu ne kadar değerli gördüğümüz kadardır. Değerli gördüğümüz şeyler de hareketlerimizi kontrol altına alır. Para ise para, başka bir şey ise başka bir şey.
Para bir amaç mı yoksa araç mı? Para hayallerimizi ve hedeflerimizi gerçekleştirmek, hayatımızı kolaylaştırmak için kullandığımız bir araçtır sadece. Mesela İstanbul'dan Ankara'ya arabayla gitmek istediğimizi düşünelim bir an. Para, Ankara'ya gitmek amacıyla arabamıza koyduğumuz yakıttır sadece. Vizyonumuz, hedeflerimiz, değerlerimiz, her şeyimiz olabilir. Ama paramız olmazsa bir yere gidemeyiz. Ama sadece paramız var, hayallerimiz ve hedeflerimiz yoksa da paramızla, arabayla volta atar dururuz ortalıkta. Hayatta neye öncelik verdiğimiz de çok önemlidir. İnsan hayatındaki kararları önceliklerine göre verir. Bu nedenle paraya %51 veya %49 öncelik vermekle aslında çok önemli bir tercih yapmış oluruz. Para gerçekten önemlidir ama ikinci gelir. Parayı birinci önceliğe koyarsanız ise her şey ikinci sırada gelir. Bu durumda da para için iyi kötü bakmaz her şeyi yaparsınız. Ne kadar çok paramız olursa o kadar mutlu oluruz baskısı altındayız hepimiz. İnsanların çoğu çok paraları olmasını mutluluğun gerekliliği olarak görür. Halbuki araştırmalar gösteriyor ki temel ihtiyaçlarımızı karşılamaya başladığımız andan itibaren bundan daha fazlası paranın mutluluğu o kadar çok da fazla arttırmadığını gösteriyor. İlk etapta para ile satın alınan pahalı şeyler çok cazip görünür. Ama belli bir süre sonra bu pahalı şeylere alışmaya başlarız. Eskisi kadar bize mutluluk vermemeye, sıradan normal bir şey gibi gelmeye başlar. İnsandaki bu psikolojik durum da hedonik adaptasyon ismiyle açıklanır. Sadece iyi şeylere değil, kötü durumlara da insanlar belli bir süre sonra uyum göstermeye başlarlar ve eski mutluluk seviyelerine geri dönerler. Örneğin yapılan çalışmalar piyango kazanan insanların diğer insanlarla karşılaştırıldığında sadece bir miktar mutluluk seviyelerinin yukarıda olduğunu gösteriyor. Bu kişiler belli bir zaman sonra eski mutluluk seviyelerine geri dönüyorlar. Hepimizin para kazanma ve zenginlik hedefi olabilir. Buradaki önemli soru şu. Size göre zenginliğin ölçütü nedir peki? Yatım katım arabam olsun, aylığım bu kadar, biriktirdiğim para da bu kadar olsun mu? Ne kadar kazandığında kendini zengin kabul edersin diye bir soru sorulduğunda insanların çoğunun para ve zenginlik konusunda kendilerine bir rakam belirlemediklerini görürsünüz. Oysa başkalarına bakarak kendi zenginlik kriterimizi belirlemek yerine kendi kazandığımıza, hayallerimize ve kendi hedeflerimize ulaşmak için ne kadar bir paraya ihtiyacımız olacağına odaklanmamız daha doğru olur. Peki paraya doyum yaşla orantılı mı? Gençlikte her şey istenirken ihtiyarlıkta para ikinci plana düşer. Her marka saatin aslında aynı zamanı gösterdiğini insanlar 50 yaşına geldiğinde anlamaya başlar. Yaşlandıkça paranın değeri düşer. Ha bu arada bunun ibretlik bir istisnası vardır. Durumu ne olursa olsun her yaşlı insan mutlaka kefen parasını bir kenara ayırır.
Paranın sahibi de biz değiliz. Bu dünyaya paraya sahip olmaya gelmedik. Para hep var. Sadece sahip değiştiriyor. Bir süreliğine elimizdeki paraya emaneten bakıcılık yapıyoruz sadece. Parayı evrensel ve bireysel gelişim için bir araç olarak kullananlar mutlu oluyorlar. Kendimiz için belirlediğimiz hayat kalitesine ulaşabilir bir miktar belirledikten sonra sürekli üreterek, merkeze insan mutluluğunu alan, başkalarını da ölçülü bir şekilde kollayan, yatırım yoluyla kazancı değerlendiren bir yöntem takip edebiliriz. Zengin olma hedefine ulaşmanın bedeli nedir sorusuna vereceğimiz cevap, parayı daha iyi anlamamızı sağlar. Her zaman hatırlamamız gereken şey ise yaptığımız seçimin bize mutlaka bir bedelinin olacağı. Çok kazanç uğruna saatlerce çalışıp sağlığımızı tehlikeye atabiliyoruz. Ailemize yeterince vakit ayıramayıp çocuklarımızın büyüdüğünü bile göremiyoruz. Var olan enerjimizle oradan oraya savruluyoruz. Para ruhumuza, sevdiklerimizle olan ilişkimize, itibarımıza, sağlığımıza, aklımıza ve hayattaki şeylerden alacağımız tada zarar vermemeli. Nelere gerçekten değer verilmesini bilen insanlar bu değerlerini parayla örtüştürüp uyumlu hale getirirler. Böylece çok güçlü bir finansal ve insani zenginlik kazanırlar. Hayatımızı garanti altına alabilmek için çok para kazanalım istiyoruz ama bu hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Tatile gittiğiniz bir Ege veya Akdeniz kasabasında rahatsızlandığınız zaman gidebileceğiniz en yakın hastane oradaki ilçe hastanesinden başka bir şey olmuyor. İster beğenin, ister beğenmeyin. İnsana verilen değerin para kazanma şekline göre değil de para harcama şekline göre olduğunu görürüz. Eğer onu sizden daha fazla ihtiyacı olan ile paylaşırsanız daha kıymetli hale gelir. Hedonik adaptasyonu hatırlayın. Sizin için normale dönen, artık size eskisi kadar mutluluk vermeyen bir para, başkalarının hayatına ve mutluluğuna büyük katkılar sağlar. Herkes aynı seviyede zengin ve para sahibi olmayacak. Bazılarımız bazılarımızdan daha fazla kazanacak. Bu zaten dünyadaki çarkların dönmesi için gerekli. Bir orduda herkes subay olursa savaşacak asker bulamazsınız. Herkes asker olursa da orduyu yönetecek subay bulamazsınız. Burada oluşturulması gereken denge fazla kazananların kazançlarını ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaları, az kazananların da ellerindekiyle hayat değerlerini birleştirerek daha iyisi için sabırla, gayretle çalışmaya devam etmeleri. Bir de binbir güçlükle elimize geçen paranın tasarruf edilmesi konusu var. Hayat uzun ve nelerle karşılaşacağımızı hiç bilmiyoruz. Ama genel olarak tecrübe ettiğim ve gözlemlediğim kadarıyla hepimizin hayatında zor dönemler oluyor. Hepimiz bir şekilde yoklukla veya azlıkla imtihan oluyoruz. Üniversitede okurken bir hocamdan aldığım şöyle bir öğüt var. Para bir çeşmeden akan su gibidir. O çeşmeden su akıyorken doldurabildiğin kadar küplerini doldurmanı tavsiye ederim. Zira o çeşmeden bazen az su akacak, bazen hiç su akmayacak. O zaman doldurduğun küplerdeki o sulara çok ihtiyacın olacak.
Genel olarak hepimizin uyguladığı benzer bir tasarruf metodu var. Harcamalarımızı yapıyoruz, geriye de kalırsa da o parayı tasarruf ediyoruz bir şekilde. Bunu yapmak yerine önce tasarruf etmeyi planladığımız miktarı kenara koyup kalanı harcama yöntemini belirlersek bu bizim için tasarruf konusunda çok daha faydalı bir yöntem olacak gibi geliyor bana. Bir de elde avuçta olmayan ama geleceğini öngördüğümüz bir parayı bugünden harcıyoruz. Bir nevi geleceğimizi ipotek altına alıyoruz. Bunu yapacaksak risk analizini iyi yaptığımız alanlarda ve belirli sayıda yapmak çok önemli. Özetle çok paramız olsa da olmasa da sakin kalıp ihtiyat ve tedbiri elden bırakmamak, mümkün olduğunca da elimizdekinden daha fazlasını harcamamak çok önemli. Son söz olarak da bana göre paranın miktarı değil, bereketi çok önemli. Para ile ev alabilirsin ama yuva değil. Para ile yatak alabilirsin ama uyku değil. Para ile yemek alabilirsin ama iştah değil. Para ile hastane alabilirsin ama sağlık değil. Para ile kitap alabilirsin ama bilgiyi değil. Para ile pozisyon alabilirsin ama saygı değil. Hayatımızın sonunda ne kadar para kazandığımızı ve biriktirdiğimizi değil, ömür sermayemizi nerede ve nasıl harcayacağımızı sorgulayacağız. Para ile birlikte hayatımıza anlam katacak bir hikayemiz ve etrafımızda bu hikayemizi paylaşacağımız insanlar olması gerekiyor. Bir üniversite profesörünün para ile olan imtihanını ve hayat hikayesini anlatan Babil dizisini eğer izlemediyseniz şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Sinema oyuncusu Jim Carrey'nin çok sevdiğim bir sözüyle de bu videoyu tamamlayayım. Bir gün herkesin çok zengin olmasını istiyorum. Zira o güne ulaştıklarında asıl meselenin bu olmadığını anlayacaklar. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.